Değerli izleyenler, EKOTÜRK ekranlarından herkese merhabalar. Ben Eda Özdemir, Küresel Bakış'ın ardından Stüdyo Londra ile tekrar sizlerleyim. Az sonra Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'le daha çok piyasaları, küresel piyasaları değerlendiriyor olacağız. Ama öncelikle gündem başlıklarına bakalım. Dünya çapında nelere odaklanacağız, onların üstlerinden geçelim. Evet, Biden yarın yemin edecek ve yarın Amerika'da yemin töreni gerçekleşecek. Trump koltuğunu devredecek ve yeni dönem resmen başlamış olacak bu yolla. İkinci başlığımız ekonomistlerden, ekonomistler ECB'den herhangi bir değişiklik beklemiyorlar faiz yönünde ve oradan gelecek gelişmeleri de değerlendiriyor olacağız. Üçüncü başlığımız İngiliz şirketlerin yardım beklediği, hükümetten yardımların esirgenmemesini bekliyor. Özellikle küçük girişimler ve şirketler burada yardımların esirgenmemesini, paketlerin devamlılığını bekliyorlar diyebiliriz. Ve son başlığımız Uluslararası Enerji Ajansı'nın petrol talep tahminini düşürdüğü. Az sonra bunu da detaylandırıyor olacağız. Evet, şimdi piyasalarla devam edelim. Bakalım rakamlar şu anda bize neyi gösteriyor, yorumlayalım. Avrupa borsalarıyla başlayacak olursak Eurostoxx ve Almanya pozitif ayrışıyorlar. Şu an Eurostoxx %0,07'lik hafif bir primde ve Almanya'da %0,26'lık yukarı yönlü bir hareket gösteriyor ve Almanya tarafında 13.886 puan seviyeleri var. Eurostoxx'ta ise 3610 puan seviyelerini görüyoruz. Fransa CAC 40, İngiltere Financial Times Stock Exchange ve İspanya IBEX'e aşağıya bakıyor ve benzer yüzdelerle aslında baktığımızda Fransa CAC 40 5623 puan seviyelerinde gidiyor şu an. İngiltere 6730 puan seviyelerinde ve İspanya ise 8231 puan seviyelerinde gidiyor diyelim. Ve Amerika'ya bakalım. Burada oklar halen yukarıya gösteriyor ve pozitif bir hava var. Dow Jones %0,67'lik bir yükselişte 30.956 puan seviyelerini görüyoruz. S&P 500 tarafında da yükseliş var %0,60'la ve 3789 seviyeleri de o tarafta kaydediliyor. Son olarak teknoloji tarafına Nasdaq endeksine baktığımızda ise yine yükseliş var. %0,71'lik ve 12.903 puan seviyeleri görülüyor diyelim.
Paritelerle devam edelim. Dolar endeksi negatif ayrışıyor. Aynı şekilde dolar İsviçre frangı tarafı da negatif ayrışıyor ve dolar İsviçre frangı karşısında düşüşte %0,29'da 0,88 seviyeleri o tarafta kaydediliyor. 90.52 seviyelerini de dolar endeksinde görüyoruz. Yine benzer yüzdede bir düşüş, %0,26'lık. Orada da aşağı yönlü hareket sürüyor ve baktığımızda Euro'nun ve Pound'un dolar karşısında yükselişi söz konusu. Euro dolar karşısında %0,40'la yükselişte 1.21 seviyeleri var şu an. Pound da dolar karşısında %0,15 ile yukarıya bakıyor. 1.36 seviyeleri de o tarafta kaydediliyor. Bu sefer doların yen karşısında bir güç kazancı söz konusu %0,33 ile ve 104.1 seviyeleri de dolar yen paritesinde kaydediliyor diyelim. Son olarak emtia grubuna bakalım. Burada oklar yukarıya bakıyor ve ons altın 1839 dolar 2 sentte %0,12'likte bir yükselişi var. Petrol tarafına baktığımızda Brent petrol özelinde %0,94'lük bir yükseliş var diyelim ve varil başına 55 dolar 36 senti görüyoruz. Ham petrol tarafındaysa yine varil başına 52 dolar 57 senti görüyoruz ve %0,29'luk hatta 30'lukta bir yükseliş var diyelim. Evet değerli izleyenler, şimdi konuğumuza devam ediyoruz. Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leyiz. Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Yarın artık yemin töreni gerçekleşecek Amerika'da. O tarafa bakacak olursak Biden resmen başkanlık koltuğuna oturmuş olacak. Ve bugün piyasalara baktığımızda da pozitif bir ivmelenme görüyoruz aslında. Buna mavi dalga etkisi diyebilir miyiz? Siz nasıl değerlendirirsiniz? Yeni dönem yarın resmen başlayacak.
Evet, mavi dalga etkisi bu Biden yönetimi, yeni gelecek yönetimin yapacağı teşvik paketlerinde, parasal genişlemelerde Senato'da herhangi bir dirençle karşılaşmayacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla piyasanın beklentisi piyasaya biraz daha fazla para enjekte edilmesi açıkçası. Dolayısıyla likidite programının devam edilmesi, her ne kadar pandemiden olumsuz etkilensek de yine son dönemde işte aşıların aşacağı, işte gelen paranın direkt menkul kıymetlere akacağı yönünde beklentiyle oradaki artışlar devam ediyor. Zaten mesela Goldman Sachs karlarını açıkladı. Gayet beklentilerin üzerinde bir kar açıkladı. Karın çoğu da genelde trading tarafından, bu işte menkul kıymetleri alım satım tarafından geliyor. Dolayısıyla orada kendi aralarında güzel bir sistem oturmuş durumda. Özellikle yatırım fonlarının, bankaların, işte emeklilik noktasında herkes gidiyor alıyor. Aynı Bitcoin gibi bir noktada öyle bir fiyat enflasyonu oluşuyor. Dolayısıyla piyasa olumlu etkileniyor. Beklentiler yüksek. Asıl Bu devir teslim töreninden sonra yapacakları açıklamalara bakmak lazım. Neler gelecek? Executive order'lar imzalayacak Biden. İşte Trump'ın hangi kararlarını geri çevirecek? Nasıl bir ekonomi resmi çizecek, ona bakmak lazım. Çünkü şu an daha çok biz başkanlığın devir tesliminin sorunsuz geçmesine odaklanmış durumdayız.
Para birimlerine bakacak olursak da küresel çapta UBS'in tahminleri var ve dolarda düşüş beklerken Euro ve sterlinde yükseliş bekliyor UBS. Ve aynı zamanda Janet Yellen da bugün açıklama yapacak. Zayıf Amerikan dolarının karşısında bir politika izleyeceği öngörülüyor ve söylemlerinde bu çıkıyor aslında. Para birimlerine ilişkin beklentileriniz nelerdir? UBS'in bu tahminine katılır mısınız?
Yani UBS gayet mantıklı bir şekilde Amerika'nın politikalarına bakıyor. Siz şimdi gidip de çok ciddi bir parasal genişleme politikası yaparsanız, alım programına girerseniz, teşvik paketi açıklarsınız ne olacak? Piyasada çok daha fazla dolar likiditesi olacak. Dolayısıyla doların değer kaybetmesi gayet mantıklı bir çıkarım burada. Diğerlerinde hani doları biz değerlendirmek istiyoruz demiyor da değersizleştirmeyeceğiz diyor. Açık açık değersizleştirmeye uğraşmayacağız diyor. Yani onun değerini aşağıya getirmeye uğraşmayacağız diyor. Ama aslında siz gidip de zaten bu kadar teşvik paketi, bu kadar parasal genişleme yaparsanız otomatik olarak o para biriminin değeri aşağıya gelir. Ama hani bunları yaptıktan sonra üzerine de gidip ya işte dolar çok değerli, niye bu kadar değerli, bunun değersiz olması lazım gibi açıklamalar yapmayacak muhtemelen Trump yönetimi gibi. Ondan bahsediyorum. UBS'in gözleri gayet yerinde. Bu kadar bol olursa onun değeri aşağıya gelir. İşte uluslararası dengelere baktığımızda bunun karşılığında Avrupa Merkez Bankası ne yapacak? O nasıl bir politika izleyecek? İngiltere nasıl bir politika izleyecek? Bunlara bakmak lazım. Eğer sadece Amerika böyle çok ciddi bir genişlemeyle giderse çok çok hızlı değer kaybeder. Ama benim beklentim Amerika'nın Biden yönetimi gelmesinden sonra açıklayacağı parasal genişlemelerden sonra diğer merkez bunu takip edecek. Herkes zaten bundan çok olumsuz etkileniyor. En kötü günlerini yaşıyor bütün ülkeler. Neredeyse tüm dünyada. 2 milyonu geçti biliyorsunuz ölen insan sayısı. Bir dünya savaşı var gibi ciddi sayıda bir ölüm söz konusu. 400 bin kişiden fazla insan ölmüş Amerika'da. Yani en ufak saldırıda ölen işte 2 kişiden 50 kişiye, 100 kişiye kadar olaylar haftalarca haber olurken bu bahsettiğimiz rakamlar her gün gerçekleşen rakamlar. Dolayısıyla sorunun büyüğü çok devasa ama biz buna alıştık biraz. Her gün geldiği için bu haberler alıştık. Çok ciddiye almıyoruz. Ama diğer taraftan da mesela İskandinav ülkelerinde biliyorsunuz aşıdan dolayı ölüm haberleri de geliyor bazen.
Evet.
Ne kadar sayı olarak az olsa da insanları kaygılandırıyor. Şimdi hasta olup gidip ölmeniz söz konusu. Bir de gidip aşı olarak ölmeniz Birinde sanki bile bile ölüme gitmiş gibi oluyorsunuz, hissediyor insanlar. Her ne kadar ihtimal düşük olsa da, oranı düşük olsa da bunlar da önümüzdeki dönemde kaygılar olacak. İnsanların kafasında ekonominin önündeki sıkıntılar olacak.
Siz de bahsini geçirmişken Avrupa tarafıyla devam edecek olursak Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı öncesinde piyasalar da şekillenmeye başladı aslında aşağı yukarı ve ekonomistler bir faiz değişikliği ya da politika değişikliği beklemiyor bu anlamda. Sizin beklentiniz nedir ECB'den?
Şimdi ECB tarafında beklentiler gibi yani bir değişiklik olacağını beklemiyoruz. Çünkü orada aynen devam edecekler. Zaten yeterince düşük bir faiz oranına devam ediyoruz. Zaten ciddi bir alım programı devam ediyor. Dolayısıyla hani bunları geri alma gibi bir durum söz konusu değil. Amerika'nın atacağı adıma göre önümüzdeki haftalarda, aylarda ECB'de benzer adımları atacaktır. Kendi para birimini çok değerlendirmemek. Kendi para birimini çok değerlendirmek istemiyor Avrupa Birliği. Ama diğer taraftan da Euro'nun dolardan daha fazla kullanılması yönünde ciddi bir projesi var. Avrupa Merkez Bankası'nın en önemli projesi bu. Biliyorsunuz Amerika'nın en büyük kutsalı Amerikan doları. Yani gittiniz işte yurt dışında, Orta Doğu'da Amerikan bayrağını yakın. Çok ciddi sıkıntı olmaz ama ben petrolü Euro ile alıp satacağım derseniz dolar yerine o çok ciddi sıkıntı olur. Şimdi önümüzdeki dönemde bu normalde stratejik ortaklar, müttefikler olan Avrupa Birliği ile Amerika arasında şöyle bir gerilim. Avrupa Birliği kendi eurosunu uluslararası ticarette daha kullanılır, daha yaygın hale getirmeye çalışacak. Amerika da bunun önüne geçmeye çalışacak. Asıl oradaki hani finansal soğuk savaş burada. Asıl önemli nokta orada. Eğer böyle bir durum olursa Amerikan dolarının o gücü, o hani ne olursa olsun, ne kadar biz basarsak basalım parayı, ne kadar piyasaya sürersek sürelim, ne yaparsak yapalım hani değişmeyen, sarsılmayan bir gücü var ya, orada çok ciddi sıkıntı yaşarlar. O zaman normal diğer ülkeler nasıl enflasyon sıkıntısını çekiyor, devalüasyon sıkıntısını çekiyor, işte ticaret dengelerinin sıkıntısını çekiyor. Amerika'da aynı sıkıntıyı benzer oranlarda çekmeye başlayacak. Çünkü şu an ne kadar sıkıntı çekerse çeksin rezerv para biriminin basan Merkez Bankası'nın olduğu ülke olarak düşünürseniz bunu bir şekilde kompanse edebiliyor. Önümüzdeki dönemde benim beklentim açıkçası en büyük çatışmanın en büyük piyasadaki fiyatlamaları ve jeopolitik gelişmeleri belirleyecek olayın bu Euro Amerikan doları çatışması olduğunu düşünüyorum.
Euro Amerikan doları çatışmasının yanı sıra pandemi ayağına bakacak olursak pandemi varlık alım programında bir değişiklik bekler misiniz peki ECB'den?
Tabii ki yani yapacak da şimdi hangi oranda yapacak? Şimdi gidip de çok fazla yaparsanız biliyorsunuz her şeyin belli bir dengesi var. Yani gidip çok Euro'yu zayıflatırsanız biraz önce bahsettiğim tüm dünya Euro'yu kullansın, Euro'yu ticarette kullanalım argümanına ters bir şey yapmış olursunuz. Euro çok fazla değerlenirse bu sefer ihracat yapan bir ekonomik topluluk olarak net ihracat yaptığı için o zaman ihracatı olumsuz etkileneceği için çok değerlensin ister.
Avrupa Birliği şu an Euro'nun bulunduğu seviyeden gayet memnun açıkçası. Çok fazla volatil olsun istemiyor. Zaten farkındaysanız tek değişmeyen, tek yaprak kımıldamayan menkul kıymetler arasında sadece döviz var, pariteler var. Yatırım aracı olarak baktığımızda. Çünkü emtialar <clears throat> çok ciddi fiyat farklarına uğradı. Yani çok ciddi düştü, çıktı. Hisse senetleri, keza bonolar, kripto paralar. Aklınıza gelen her şey çok ciddi fiyat değişimine uğrarken paritelerde %5'lik bir oynama var. %5'lik 6'lık maksimum bir oynama var. Dolayısıyla oradaki dengeler devam ediyor. Amerika bir paket açıklıyor, Avrupa bir paket açıklıyor, üstüne İngiltere bir paket açıklıyor, Japonya bir paket açıklıyor. Bunlar açıklaya açıklaya, Çin de açıklıyor. Hepsi birbirini bir şekilde dengeliyor, birbirlerine bakıyorlar bir nevi. Dolayısıyla ilk önce bir Biden'ı bekleyeceklerdir diye düşünüyorum. Biden'ın açıkladığı şeye göre 2 trilyon açıklamışsa şimdiden gidip Avrupa Birliği'nin bir 4 trilyonluk, 3 trilyon şey açıklamasına gerek yok. O zaman da çok ciddi euroyu aşağı gidiyor. Ona bakacak, onu takip edecek diye bekliyoruz.
Avrupa Birliği'nin bir de doların hakimiyetini azaltmaya yönelik uygulamalar devreye sokma gibi bir planı var ve bugün açıklanacak. Kısa vadede böyle bir şey mümkün mü sizce? Doların hakimiyetinin dünya çapında azaltılması gibi ve Avrupa Birliği bu anlamda nasıl bir adım atabilir, nasıl ilerleyebilir?
Yani kısa vadede bu mümkün değil ama her şey biliyorsunuz bir ilk adımla başlıyor neticede. Mesela Irak savaşı herhangi bir savaş gündemde yokken George Bush'a işte şey demişlerdi. Siz Irak'la bir Irak'a bir müdahaleyi düşünüyor musunuz demişlerdi. Yok ya gündemimizde yok falan diye başlamıştı. Yani olay tamamen böyle bir açıklamayla, bir adımla başlıyor her zaman. Avrupa Birliği hiçbir zaman için açık açık Amerika karşısında biz kendi para birimimizi dünyada daha fazla kullanılan para birimi yapmak istiyoruz demedi bugüne kadar. Direkt karşısına almamıştı açıkçası. Şimdi belki de bu kendi içindeki karışıklıklardan faydalanarak öyle bir fırsat görüyor. Dolayısıyla bunu yapmayı planlıyor diye. Çünkü İngiltere'nin de ayrılmasıyla birlikte bloklaşıyor aslında Batı dünyası. Kıta Avrupası ve Anglo-Sakson dünyası diye. Yani hem Amerika ve İngiltere'nin de içinde olduğu, bir noktada Kanada'nın da içinde olduğu. Diğer taraftan kıta Avrupa'sının Avrupa Birliği'nin içinde olduğu, Almanya Birleşik Devletleri diyelim oraya, Almanya, Fransa Birleşik Devletleri. Bunların birbirine karşı bir bloklaşması söz konusu. Çünkü karşılarında mesela eskisi gibi çok ciddi bir Rus tehdidi yok. Karşılarında Çin ekonomik olarak büyüyor ama öyle çok şey olarak, bilimsel olarak ya da askeri olarak çok ciddi bir tehdidi yok. Karşılaştıramıyorsun ya da ekonomik olarak. Çünkü baktığınızda neticede nüfusuna böldüğünüzde, kişi başına düşen gelire vesaire baktığınızda büyüklüğü biraz da nüfusundan geliyor. Yani Amerika'nın 5 katı nüfusa sahip olup hala Amerika'nın %60'ı kadar ekonominizin olması çok da başarılı bir şey değil aslında. Biz Çin büyüyor vesaire diyoruz da. Dolayısıyla Avrupa bunu gerçekleştirir, başarır da aslında baktığınızda. Çünkü Amerika maalesef çok pervasız hareket ediyor son dönemde. Yani biz ne yaparsak gideri var, olur. Bir şekilde dünya bunu kabul eder, kabul ettiririz. Ne de olsa bizim paramız kullanılıyor vesaire gibi. Ama o Amerikan dolarını ortadan kaldırdığınız zaman Amerika aslında hani kral çıplak derler ya, baktığınızda o kadar da güçlü olmayacak birdenbire. Çünkü her şeyin temelinde belli bir finansal güç olması lazım. O gücünü kaybetmiş oldu. Bence önümüzdeki 5-10 yıl içinde olur. Trend oraya da döner. Eğer Amerika aklını başına toparlayıp da doğru düzgün politikalarla devam etmezse, dünyadaki liderlik rolünü bilerek başkalarına bırakmaz.
Muhammed Bey, bir de İngiltere özelinde bakacak olursak şirketler hükümetten ciddi bir yardım bekliyorlar hala ve İngiltere Sanayi Konfederasyonu yaptığı açıklamada şirketlerin acil 7.6 milyar sterline ihtiyaç duyduğunu da açıkladı. Sizce hükümet beklenen yardımı sağlayabilecek mi ihtiyaç sahiplerine ve İngiltere aynı zamanda pandemiyi en ağır atlatan ülkelerden biri de oldu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hükümet gerekli adımları atabilecek kapasitede mi sizce?
Şimdi hükümetin attığı adımlara baktığınızda hükümetin belli araçları kullanması lazım adımları atması için. Mesela bankalar aracılığıyla ne diyor? Ben diyor bankalar aracılığıyla size borç verilmesini rahatlatmak istiyorum diyor. İşte belli bir sınırsız borç şeyi var. Bu koronavirüsten etkilendim diye büyük işletmeler için ya da küçük işletmeler için de olabilir. Burada %80'ine kadar garantiliyor. Diğer taraftan 50 bin pound'a kadar olan bir küçük işletmeler için olan borcu tamamen hani ya ben direkt işimi tekrar toparlamak istiyorum diye %100 garantiliyor devlet. Şimdi devletin yapacağı bu. Diyor ki siz borç verin diyor, ben de bunu garantileyim diyor bankalar. Şimdi ilk başta bu istediğiniz bankadan alabilirsiniz diye başladı. İsteyen herkese veriliyor diye başladı. Sonra herkes kendi işte geçtiğimiz Nisan ayından önce kendi bankasında bir iş hesabı, kurumsal hesabı varsa diye devam etti. Sonra şimdi insanlar tekrar sıraya girmeye başladı. Şimdi devlet zaten bu garantiyi vermiş. Devlet o paketi açıklamış. Ama insanlara bir şekilde pratik olarak ulaştıramadıktan sonra ciddi sıkıntı yaşarsın. Şimdi İngiltere'nin böyle bir handikapı var. Çünkü bankalar da güvenmiyor. Yani devlet bile diyor garanti etse diyor bu adam ödemez, işte mahkemeye gidecek, yel alacak, sel götürecek. Ben bu parayı alana kadar canım çıkar. Diğer taraftan pandemiyle ciddi mücadele etmesi lazım. Hep bahsediyorduk yani mücadele edeceksiniz, doğru düzgün mücadele edeceksiniz. Öyle hani yarım bugün işte akşam 5'ten sonra çıktınız, işte işe gittiniz ama gezmeye gitmediniz falan gibi çözümlerle olmaz. Şimdi ne oldu? Bütün İngiltere'de Tier 4 dediğimiz 4. seviyeye geçtik.
Kimsenin birbirinin evine gitmesi serbest değil artık. İşiniz çok acil değilse, yani işiniz çok anahtar bir iş değilse, kilit bir iş değilse açıkçası bir sağlık görevlisi ya da bir gıda dağıtımı, süpermarket falan değilse çalışmıyorsunuz. Evden çalışıyorsunuz ve sadece yürüyüş için vesaire dışarıya çıkıyorsunuz. Şimdi daha öncesinde neydi? Kendisi gidip işte restoranlarda insanlar yemek yesin diye teşvik vermeye çalışıyordu. Belli bir kısmını ödüyordu. İşte şeylerin, kamu çalışanlarını iş yerine çağırıyordu ki hani şehir merkezi biraz hareketlensin vesaire diye. Öyle olunca biz neleri gördük? Günlük 1200-1300 ölüm gördük. Son 2 gün öncesine kadar bir hafta boyunca 1200 üzerinde insan öldü günlük. Yani bu 10.000 kişi yapar sadece bir hafta içinde. Ve yeni bu hızlı yayılan varyasyon. Peki biz bu tedbirleri aldık. Ne oldu? 2-3 hafta oldu biz bu tedbirleri alalı. Bugünlerde ondan önceki gün işte 2 gün önce galiba 700'lere düştük. Dün 580'lere düştük vesaire. Yani bunun aklın yolu bir, çok basit bir çözümü var. Siz insanları aşılayıncaya kadar, buna sürü bağışıklığı kazandırıncaya kadar bu ekonomiyi kapatacaksınız. Başka bir çaresi yok. O arada da gidip kendi küçük işletmelerinizi destekleyeceksiniz. Ama sadece banka eliyle falan değil. Gerekirse devlet olarak direkt vereceksiniz. Yani gidip de ben bunu illa garantiliyorum demenize gerek yok. Devlete başvuracak insanlar. İşte HMRC dediğimiz buradaki Maliye Bakanlığı. Çözümler üretilmedikçe orada sıkıntı devam edecek işletmeler için. Pandemiyi biraz kontrol altına almaya başladık. Çünkü dışarı çıkışlar yasak, ölüm sayıları aşağıya geliyor ama diğer taraftan da aşılamalar artıyor. Dolayısıyla o tarafta doğru bir yönde ilerliyoruz. Öncekine nazaran. Çünkü ya işte ekonomi yürüsün, gezin falan olmuyor işte yani. Böyle yarı kapatıp yarı açık gezersen insanlar ölmeye devam edecek maalesef. Ben ömrümde hiçbir zaman son 6 aydaki kadar taziye mesajı göndermedim. Arkadaşlarıma, akrabalarıma, tanıdıklarıma, kendi network. Yani çok ciddi bir pandemiyle karşı karşıyayız. Sadece ateş düştüğü yeri yakıyor tabii, bilmiyoruz. Yani çok yakınınızda biri bundan etkilendiyse biliyorsunuz. Birçok ölen insan aslında virüsten öldü mü ölmedi mi o bile belli değil. Aslında rakamlar çok çok daha yüksek dünyada baktığımızda. Dolayısıyla İngiltere doğru bir yolda ilerliyor ama sadece biraz yöntemlerini değiştirmesi lazım.
Muhammed Bey, dediğiniz gibi aşılanmalar da hız kazandı burada, arttırıldı hem yöntemi hem de tedariği. Baktığınızda petrol fiyatları ilk etapta bununla birlikte olumlu etkilenirken şimdi beklentiler de petrol tarafında daha negatife kaydırılmaya başladı. Uluslararası Enerji Ajansı karantinaların uzatılmasının da ardından hem Avrupa'da hem dünya çapında petrol talep tahminlerini düşürdü bu anlamda ve 600 bin varile düşürdü. Günlük petrol tüketimi tahminini bu yılın ilk çeyreği için yaptı bu tahminini. Sizin beklentileriniz nelerdir bu haber akışlarını da göz önünde bulundurduğunuzda?
Şimdi Uluslararası Enerji Ajansı zaten petrol tüketim beklentisini hiç öyle doğru düzgün yukarıya çıkarmadı. Yani petrol fiyatları yukarıya çıktı da bu Enerji Ajansı'nın beklentileriyle paralel olarak yukarıya çıkmadı. Bir şekilde insanlar eksiye de düşürüp yukarıya da getirip petrol fiyatlarıyla tamam spekülasyon yaparsınız, gidip işte fiyatı yukarı çıkacak diye alırsınız vesaire. Bir şey illa işlem yaptığı noktada gerçek değeri var anlamına gelmez her zaman için. Şimdi burada yatırımcıların şuna dikkat etmesi lazım. Siz gidip bir şey aldığınızda tamam fiyatı çıkıyor diye alıyor olabilirsiniz. Ya, bu da bir yöntem, hani trend sizin arkadaşınızdır diye bunun fiyatı yukarı çıkıyor ben alıyorum. Eğer kendi kendinize açıklayamıyorsanız bir şeyin fiyatının niye yukarı çıktığını, sadece aa çok çıkmış çıkmaya devam ediyor herkes de alıyor diye düşünüp yatırım yapıyorsanız o zaman Allah yardımcınız olsun. Yani o zaman de hani kendi düşen ağlamaz derler ya, öyle bir noktaya geleceksiniz. Şimdi petrolün fiyatının yukarı çıkması için ne gibi bir faktör var arkasında bakalım yani. Tüketim mi artıyor? Yok. Artması mı bekleniyor? Yok. O tarafta petrol tüketimini artırıcı teknolojiler mi gelişiyor? Tam tersine durum söz konusu. Yani bu fiyat niye yukarıya artıyor? Niye yukarıya gidiyor o zaman? <clears throat> Et buradaysa kedi nerede? Kedi buradaysa et nerede? Yani burada oturmayan bir durum söz konusu değil mi? Aynı şey kripto paralarda da söz konusu, hisse senetlerinde de söz konusu. Belli mesela şirketlerde siz gidip de diyelim ki karlılığı artacak diye yatırım yapıyorsanız mantıklı, hani teknoloji şirketidir, satışları artar. Yeni normalimize göre çok daha kıymetli şirketler olabilir, geleceğe yatırım yapıyor olabilir. Ama yani Brent petrole ya da ham petrole baktığınızda arkasında böyle bir hikaye yok. Yani bizim beklentimiz bunun zaten aşağıya geleceği yönünde. Ha, geçici olarak 1-2 ay buralarda durabilir, çok sert hareketler edebilir. Biliyorsunuz bir ara eksi 40'a gitti mesela kontrat. Eksi 40'a gitmesi petrolün değerinin eksi 40 olduğu anlamına gelmiyor. Yani bunun rayicini biz çok net buralardan yani 30-40 dolar arası olduğunu düşünüyoruz. 30-40 dolar, 40 dolara inse 15 dolar buradan kabaca ne yapar? Yüzde 33, 30, 35, 35 falan gibi bir getiri var. Yani aşağı yönlü yüzde 35'lik bir düşüş söz konusu olabilir diye düşünüyoruz en azından. Yani petrol maalesef şu an bulunduğu yerlerde biraz pahalı duruyor. Aynı şeyin tam tersini de biz ons altın için düşünüyoruz. Ons altın da bulunduğu yerlerde şu an daha ucuz duruyor açıkçası. Dolayısıyla emtia tarafında bunlara yatırım yaparken o sorunun cevabını kendinize vermeniz lazım. Biraz önce konuşuyoruz mesela, enflasyon bekleniyor değil mi? Doların değerinin düşmesi bekleniyor vesaire vesaire. Biraz önce konuşuyoruz. Uluslararası Enerji Ajansı'nın beklentileri azalmış. İngiltere'de her yer kapanmış. Değil mi? Tüm dünyada böyle ciddi kapanmalar da devam ediyor. Ekonomi çok çok hızlı bir şekilde toparlanmayacak. Dolayısıyla bunların hepsini takip ettiğinizde bu fiyatlar çok yerine oturmuyor.
Bu fiyatların yukarı gitmeyeceği anlamına gelmez ama orta ve uzun vadede bahsettiğim seviyelere gelmesini bekliyorum.
Muhammed Bey, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Görüşmek üzere. Değerli izleyenler, Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir'leydik. Hem gelişmeleri hem de piyasa yansımalarını değerlendirdik. Az sonra gün sonuyla Özlem Karakullukçu sizlerle.